O gerçekten öyle bir duman geldi ki nefes alamıyorum hisset gibi hissettim. Karadan müdahale ediyoruz. Bundan yaklaşık iki ay önce bu yaşadıklarımızdan hiç haberim olmadan Türkiye'nin yangın söndürme uçakları ile ilgili bir video yapmak istemiştim. Bu yaşananları o gün hayal dahi edemezdim. Hiçbirimiz hayal edemezdik. Hala şu an yaşadığımız şeylere inanamıyorum. Şu an resmen Türkiye yanıyor.
Gel gel gel.
Toplamda yüz otuz iki farklı yerde yangın çıktı ya da çıkarıldı. Birçok bölgede de yangın hala devam ediyor. İnsanlarımızı kaybettik. Doğamızı kaybettik. Ormanlarımızı, köylerimizi kaybettik. İnsanlar evlerini, işlerini kaybettiler.
Yardım et, yardım et. Ölürsem bunu izleyin. Gel, gel gitme ne olursunuz gelin. Gel.
Haberleri artık ağlayarak izliyoruz. Hepimiz, hepimiz böyleyiz biliyorum. Ve her şey o kadar hızlı gerçekleşti ki ülkemizi bir beş gün öncesine kaç yılda geri getirebiliriz bilmiyorum. Hiçbirimiz böyle bir şeyin olabileceğini tahmin asla edemezdik. Artık bu noktadan sonra hepimizin bir şeyler yapması gerekiyor. Şu an yangın söndürme ekiplerinin ihtiyaç duyduğu malzemeler var. İnsanlarımızın yardıma ihtiyacı var. Çok fazla aile mağdur oldu.
Evde kimse yok. Araba kimin?
Çok fazla aile çok şey kaybetti bu yangında. Çok küçük de olsa hepimiz elimizden gelen yardımı yapalım. Ben de elimden geldiğince yardımlar yapmaya çalışacağım. Bu videonun gelirini de bağışlayacağım. Şimdi size videoyu çektiğimiz güne götürüyorum. Bir yangına nasıl müdahale edilir? Bir yangına havadan nasıl müdahale edilir? Size onları göstereceğim. Beraber videomuzu izleyelim. Arkadaşlar her yıl ülkemizde ortalama beş bin yangın çıkıyormuş ve bunlar ülkemize çok ciddi zararlar verebiliyor. Çok büyük alanları yakabiliyor. Bunun için de burada çok ciddi bir ekip çok ciddi çalışmalar yapıyorlar. Bugün hem karadan hem de havadan nasıl müdahale oluyor, nasıl bir ekip organizasyonu var içeride onları göreceğiz. Bu gördüğünüz helikopterde yangın söndürülüyor. Şöyle helikopterin ucuna bir hazne bağlı. Bu hazne toplamda iki buçuk ton falan su alıyormuş ve ormanın bazı noktalarına e, havuzlar bırakıyorlarmış. Acil durumlarda bu havuzlardan bu hazneye su doldurulup sonra yangının üzerine boşaltıyorlarmış ve Toplamda işte elli metreye kadar falan bir alanı söndürebiliyorlarmış. Bu arada şeyi sordum. Neden havuzda normalde yangın söndürme malzemesi daha farklı bir kimyasal ya, neden onu kullanmıyorsunuz da suyu kullanıyorsunuz diye sordum. Çok daha maliyetli olduğu için suyla müdahale ediyorlarmış. Zaten çok farklı yöntemleri var yangınları söndürmek için. O yöntemlerin hepsini biraz sonra göreceğiz. Yani aslında sadece suyla söndürmeye çalışmıyorlar. Bambaşka e, yöntemler varmış. İki helikopter birden havalanıyormuş. Bir tanesi ortamı kontrol ediyor. Diğeri de su boşaltıyor. Oradan da bütün o sistemi işte yukarıdan nasıl kontrol ediyorlar vesaire bunların hepsini göreceğiz. Biraz sonra bu helikopterin nasıl yangını söndürdüğünü size göstereceğim.
Şimdi burada bir yangın çıkaracağız hep beraber. Karşı ateş atarmış gibi yangın çıkaralım. Ee, isteyenden başlayalım. Önce kim yakmak ister?
Ben şimdi tırmıkla etrafını kazıyacağız ki et, e, yangının yanabileceği bir malzeme bırakmamak için etrafı temizleyeceğiz. Ay çok kötü. O gerçekten öyle bir duman geldi ki nefes alamıyorum hisset, gibi hissettim. Arkadaşlar <laughs> helikopterle su boşalttık, şimdi buradan karadan müdahale ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Bu, bu deneyim için çok teşekkür ederiz.
Havadan sadece sönmediğini de gördük yani.
Evet.
Helikopter attığı halde yani
Mümkün değil.
Evet, evet.
yerden sıkmayınca sönmüyor.
Tırmık.
Evet. İzlediğiniz tatbikatların bu öncesinde bize bir eğitim de verdiler. Şimdi size o eğitim görüntülerini göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu gördüğünüz ekranlarda yangının simülasyonunu yapıyorlar. Tamamen yangını gerçekteymiş gibi yaşıyorsunuz. Tepeden plan görüntüsünden nasıl müdahale ettiklerini vesaire ayarlıyorlar. İşte hava koşulları, işte yangının ne kadar büyük büyük bir boyutta olduğu vesaire hepsini buradan ayarlıyorlar. Bir de çok ilginç bir şey var. Yangınları birbirleriyle karşı karşıya getirip çarpıştırıp Sonra yangını kontrol altına alıyorlarmış. Ondan sonra söndürüyorlarmış. Gerekli işte ekipleri vesaire gönderiyorlarmış. Ben bunu bilmiyordum mesela.
Karşı ateş yöntemi bu.
Adı da karşı ateş yöntemiymiş arkadaşlar. Burada arkadaşlar ekipler nasıl karar alınması gerektiğini öğreniyorlar yani. Burada bütün e, yangının işte hava durumunun falan istatistik bilgileri var değil mi?
Evet.
Hava durumu, orman durumu.
Orman durumu. Elimizdeki ne kadar güç var, yangına neyle müdahale edeceğiz, bunları nasıl organize edeceğiz, bunların tamamını burada görüyoruz. Esas yangın amiri e, yangını havadan veya yüksek bir yerden takip ediyor. Buradaki de yangının her cephesindeki bir tim görevli.
Hı hı.
Bunlara talimat veriyor. Bu şekilde hareket edin, şurasına müdahale edin, hareket şekliniz bu olacak, müdahale şekliniz bu olacak diye.
Evet.
Buradaki arkadaşlar o talimatları <clears throat> uygulayarak yangını söndürmeye çalışıyorlar.
Arkadaşlar iyi bir orman yangın söndürme ekibi üyesi olabilmek için arkamda gördüğünüz parkuru tamamlayabilmemiz gerekiyormuş. Burada bizim dayanıklılığımızı ölçecekler.
Şu anda orman yangını söndürmede çalışan bütün ekiplerimizi bu parkurda koşturuyoruz. Fizik güçleri iyi gelişsin diye. Bu orman gönüllüsü veya orman yangını çalışanı olabilmek için burayı geçmek zorunda.
Bugün bize bu deneyimi yaşatan Orman Genel Müdürlüğü'ne çok çok teşekkür ederiz. Ve burada insanlar canlarını tehlikeye atıyorlar. Bu yangınlardan dolayı daha önce tam yüz on sekiz şehit vermişler. Gerçekten çok üzücü. Ve insanlar burada bunu gönüllü olarak yapıyorlar. Bizim deneyimimiz bu şekildeydi. Gerçekten olanlara hala inanamıyorum ve çok çok üzgünüm. Yani gerçekten içim yanıyor. Umarım bir an önce bu yaşadığımız kıyamet biter ve eski güzel günlerimize geri dönebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umudumuzu yine de kaybetmeyelim. Görüşmek üzere.
Burayı demek ki yeri bayağı bir alev aldı. İnşallah binalar bir zeval görmez.